Saçında bir değişiklik mi var senin? Yoksa başka berbere mi gittin?
Aşk olsun.
Yeni Head & Shoulders ikisi bir arada. %100'e varan kepek korumasıyla parlak ve ekstra yumuşak saçlar.
DavidMutaf çembere gitti DavidMutaf. DavidMutaf forvetten 3 sayılık atışı isabetli. David Mutaf'tan üst üste isabetler.
Antin kuntin isimler Erkan'da vardır diyebilir miyiz?
Aynen. Kesin öyle bir şey. <laughs> %100.
<laughs> Başın belada.
Türk basketbolu kazanır diyorum.
Erkan perdeden devrildi, smaçla bitirdi.
3 sayılık basket ErkanYılmaz.
Şimdi Instagram güzel kullanıyor kendisi. Abisinden dolayı da çok yakından tanıdığım için çaldı ama açmadı.
Ne anlatıyorsun be aklımda? Çok uzun cümleler kuruyorsun.
Ya ben şöyle dedim ya, David dedim Instagram'ı niş ve kaliteli kullanıyor. Doğru zamanlarda güzel postlar atıyor dedim. Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Ya şakasına yaptım ya.
Bir dakika. Seninle geçmişimiz mazimiz var şimdi.
Şakasına yaptım.
Ararım.
Çaldın ama açmadı.
<laughs> Açmaz. Ama yarım saat sonra herhalde döner dedim.
Evet beyler, bakalım birbirinizi ne kadar tanıyorsunuz. Sence Erkan'ın telefonundan en çok girdiği uygulama hangisi?
Of. Instagram ve Spotify bence.
A. Spotify, B. WhatsApp, C. Instagram, D. Diğer.
Spotify kesin biri de bence de. Instagram 2 büyük ihtimalle.
Peki sence Erkan'ın şu sıralar en çok dinlediği şarkıcı kim olabilir? A. Coldplay, B. Avantgarde Tableau, C. Edis, D. Nirvana.
Aa, B diyorum. Bilmiyorum grubu ama kesin öyle house müzik sevdiği için B diyorum o yüzden.
Antin kuntin isimler Erkan'da vardır diyebilir miyiz?
Aynen. Kesin öyle bir şey.
<laughs> Peki sence Erkan bir adaya düşse yanına ilk alacağı şey ne olur? A. Basketbol topu, B. Konsol, C. Şampuan, D. Kitap.
<laughs> Konsol %100.
Başın belada ve o an telefonu eline alıp Erkan'ı arıyorsun. A. Telefon çalıyor ama açmıyor. B. Telefonu açıyor ama pek de takmıyor. C. Meşgule veriyor, geri de dönmüyor. D. Yerini öğrenip hemen yanına geliyor.
C diyorum.
Meşgule <laughs> verdi, geri de dönmedi. <laughs> Peki aranızda iddiasına üçlük atışsanız kim kazanır? A. Ben, B. O, C. Karakolda biter, D. Türk basketbolu kazanır.
<laughs> Türk basketbolu kazanır diyorum.
Pekala, tamamdır, yer değiştirebiliriz.
İleri geri salladım sen hakkında yani. <laughs>
Evet Erkan, sence David'in telefonundan en çok girdiği uygulama hangisi olabilir? A. Spotify, B. WhatsApp, C. Instagram, D. Varsa diğer.
Yani diğerde bence yoktur da şimdi Instagram güzel kullanıyor kendisi ama böyle kaliteli kullanıyor. Yüksek ihtimal WhatsApp'tır ya. Hepimizin en çok bence WhatsApp.
Peki sence David'in şu sıralar en çok dinlediği şarkıcı kim olabilir? A. Manifest, B. İsmail Türüt, C. Drake, D. Maneskin.
Drake.
Tereddüt etmedin.
Çünkü bir kere maç öncesinde bir muhabbetimiz vardı. Direkt o söyledi, Drake'in hangi şarkısını söyledi. Oradan aklımda kaldı. O yüzden direkt Drake.
Diğer şıklara pek şey yapmıyorsun yani, İsmail Türüt, Manifest.
Yani kendisinin de abisinden dolayı da çok yakından tanıdığım için çok iyi biliyorum. O yüzden direkt Drake yani.
Tamam. Peki sence David bir adaya düşse yanına ilk alacağı şey ne olur? A. Basketbol topu, B. Konsol, C. Şampuan, D. Kitap.
Konsol.
Diyelim ki başın belada, telefonu eline aldın, David'i aradın. A. Çaldı ama açmadı. B. Telefonu açtı ama pek takmadı. C. Meşgule verdi. <laughs> Geri de dönmedi. D. Yerini öğrenip hemen yanına geldi.
Bence de <laughs> kesin çalıp takmamaklılık yapabilir ama yarım saat sonra <laughs> geri döneceğini düşünüyorum kendisinin bana.
Yani çaldı ama açmadı mı?
O çaldı ama açmadı.
Ne anlatıyorsun benim hakkımda? Çok uzun cümleler kuruyorsun.
Son olarak ciddi iddiasına üçlük atışsanız kim kazanır? A. Ben, B. O, C. Karakolda biter, D. Türk basketbolu kazanır.
<laughs> Bence de Türk basketbolu kazanır. Güzel bir seçenek olur ama David kesinlikle kazanır yani. David kazanır.
Tamam, şimdi cevap kısmına geçiyoruz.
Çok uzun konuş, ne konuştun o kadar?
Anlatacağım ya, görürsün şimdi.
Evet, şimdi birbiriniz için verdiğiniz cevapları oraya yazarak sağlamasını yapacağız yan yana. Herkes birbirine karşısı için verdiği cevabın yüzüne gösterecek. Şimdi telefonunuzdan en çok girdiğiniz uygulamayı sormuştum. A. Spotify, B. WhatsApp, C. Instagram, D. Diğer.
Ne? Ben ilkine Spotify demiştim. IG'de
Doğru cevap mı?
Doğru cevap, ben de David için WhatsApp demiştim.
O doğru cevap mı?
değil.
Ya ben şöyle dedim ya, David dedim Instagram'ı niş ve kaliteli kullanıyor. Doğru zamanlarda güzel postlar atıyor dedim. Ben %100 WhatsApp'ın bir olacağına eminim yani.
Olabilir.
iMessage'i kullanmıyorsan haberle kesin WhatsApp'tır.
<laughs> Yok, hiç kullanmıyorum.
Yani çünkü
Eşit olabilir bu arada.
Evet, ikinci soruda birbirinizin en çok dinlediği şarkıcı tahmini. Önce David için Erkan'a şıkları hatırlatayım.
Ya salladım yani.
A. Manifest, B. İsmail Türüt, <laughs> C. Drake, D. Maneskin demiştik.
İsmail Türk demiş.
Manifest.
Ne dedin?
Drake.
Tamam, şimdi senin şıkların Coldplay, Avantgarde Tableau, Edis, Nirvana.
Bravo, evet. Ben bunu adını söyleyemediğim için B diyorum yani. B dedim yani. Doğru mu dedim?
Ama evet doğru.
Valla tam antik kuntin
Drake.
Antin Kuntin isimler genelde Erkan olur gibi bir şey var galiba, anlamadım.
Yani ben biraz daha şeyi seviyorum. Bilinmeyenler.
aykırı.
Bir de kendileri benim arkadaşım olduğu için, bandırmadan olduğu için.
Aa.
Bu arada biliyorsun şimdi sana söyledim bilmiyorsun o müziği.
Evet tabii.
Bu üç tane Türk bir DJ'miz.
Evet biliyorum.
O yüzden bu aralar onlarla beraberiz.
Şimdi adaya düşseniz yanınıza alacağınız ilk şeyi sordum. İkinizin de şıkları aynı. A. Basketbol topu, B. Konsol, C. Şampuan, D. Kitap.
Yazmaya gerek var mı?
Görüyor değil mi?
<laughs> İkimiz de B dedik yani.
<laughs> Aynen. Bravo.
<laughs>
Bu arada ikiniz de konsol dediniz burada. Bir konsol çılgınlığı var herhalde.
Aynen.
Tabii ki ya.
Konsol maalesef var.
Bir rekabet söz konusu mu?
Tatlı rekabetler var ama hepimiz deplasmanlara konsol çantamızla kampa falan öyle geliyoruz yani. Yanımızda taşımalı.
Çantamın yarısı zaten konsol yani.
Diyelim ki başınız belada, birbirinizi aradınız. Başınıza gelecekler bundan sonrası neler?
Ne?
A. Telefon çaldı ama açmadı. B. Telefonu açtı ama pek de takmadı. C. Meşgule verdi, geri de dönmedi. D. Yerini öğrenip hemen yanına geldi.
Sana utanıyorum sana göstermekten, o yüzden <laughs> C demiştim ben.
Meşgule verdi, geri de dönmedi dedi senin için.
Çok kötü.
Sen böyle mi yaparsın, ne yaparsın?
Yapmam öyle bir şey. %100 eminim. Daha aramadı beni. Daha bu sene beraber oynayacağız.
Hiç arama. <laughs>
Daha aramadı ama. Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Ya şakasına yaptım ya.
Bir dakika. Seninle geçmişimiz mazimiz var şimdi.
Şakasına yaptım. Şakasına yaptım.
Kanarya'da oynarken beni mesaj attı.
Evet.
Abi dedi geldik Ankara'ya. Türk yemeklerini dedi çok özledim.
Evet.
Ne olur dedi maçtan sonra yemeğe gidelim dedi.
Ciğer yemeye gittik.
Ben ama burada...
Yok ya, bu işin şakası eğlencesi.
Abi tamam.
Ben sana A dedim.
Evet.
Ararım.
Kaldın ama açmadı.
Açmaz. <laughs> Ama yarım saat sonra herhalde döner dedim yani.
Bir noktada dönerim büyük
<laughs>
Evet.
ihtimalle.
Ve son sorumuz, iddiasına üçlük atışsanız kim kazanır? İkinizin cevabı da ortaktı zaten.
Türkiye kazanır.
Türk basketbolu.
Türk basketbol kazanır ama ben sonuna bir şık daha ekledim. David içimden geçer dedim.
Aa yok. Ben öyle bir şey demek istemedim.
Net David kazanır.
Ben
Rollerimizi, sorumluluklarımızı biliyoruz o yüzden.
tebrik ederim.
Tebrik ediyorum seni.
Birbirimizi iyi tanıdığımızı düşünüyorum ama yine de.
Aynen.